Kendinizi tanımanız önemli. Hayat boyunca da bu önemli olacak zaten. Ne, ne olmak istediğinizi, ne istediğinizi bunları bilmeniz gerekiyor.
Zaman bizim için çok önemli.
Önce hedef belirleyin.
Her geçen gün kendinizi tanıyıp neye odaklanmanız gerektiğini size öğrenmeniz gerekiyor.
Sen İste temalı seminerimize hepiniz öncelikle hoş geldiniz.
Biz önce konuklarımızı belirledik. Konuklarımıza göre de bir tema belirledik. Sen iste temasını. Nelerin üstesinden gelmiş, nerelere gelmişler? Hikayelerini dinleyeceğiz.
Ben zaten fark etmişsinizdir. E, görme engelliyim ve doğuştan görme engelliyim. Öncelikle ben sınava hazırlanırken önce bir hedeflerimi değerlendirdim. Hezimetle ayrıldım sonuçta. Hani sonucuna bakmaya gerek görmediğim bir sınav olarak görüyordum. Ama gene de devam ettim. Ben normalde bayağı bırakmıştım. Bir şey olmayacağını hissettikten sonra bazı şeyleri döndürmek çok zor oluyor. Ama devam ettim bir şekilde ve e, Haziran'daki sınavdan sonra Eskişehir Osman Gazi Tarih Öğretmenliğini kazanmıştım. Bazı şeylerden feragat etmek gerek. Yani bugün acı çekmezsek yarın kesinlikle yaptığımız işten muvaffak olamayız. E, o an için dönüm noktalarından biri de sınava hazırlanırken e, futbol hayatım başladı. iki bin on dörtten bu yana milli takımdayım. iki bin on beş e, Avrupa Şampiyonası'na katıldığımızda ilk turnuvamdı ve orada şampiyon olmuştuk.
Recep açıldı. Vuruş ve gol!
Ben Kabataş Anadolu Lisesi istiyordum. Benim ailem İzmir Fen Lisesi istiyordu. Bizim ilk çatışmaya başlamamız o döneme denk düşüyor. İşte onlar benden doktor olmamı, yani tıp okumamı istiyorlardı. Ben de psikolog olmak istiyordum. Ailemle yaşadığım çatışmalar o kadar büyüktü ki bana şey demişlerdi, işte tıp okumayacaksan okuma. Ama beni bu süreçte ayakta tutan şey benim o psikolog olma motivasyonumdu. Çünkü bana soruyorlardı işte psikoloji olmazsa ne istiyorsun? Diyordum ki benim kafamda öyle bir alternatif yok yani. Psikoloji istiyorum ve olacak. Benim sınava hazırlık sürecim aslında bir taraftan benim hazırlanmam, bir taraftan da benim ailemi ikna etmeye çalışma olarak iki kademeli olarak yürüdü her zaman. <laughs> İstediğimi elde ettim. İstanbul Üniversitesi Psikoloji'de okudum. Hayat aslında bu zorluklara alışabildiğiniz takdirde devam ediyor ve siz bir şeylerden keyif almaya, bir şeyleri başarmaya, başardıkça tatmin olmaya ve e, yükselmeye başlıyorsunuz.
Ben liseye iki otobüs değiştirip yaklaşık iki kilometre yol giderek gidiyordum. Bir yıl boyunca sabah dokuzdan öğleden sonra dört buçuğa kadar tek başıma bir odada çalıştım. O dönem odaklandığım tek şey, ben bu sınavda tıpı kazanacağım. Profesör dedi ki, ya dedi sen tıpı hayatta okuyamazsın, git başka bölüm yaz. Ve rapor çıkarmanız gerekiyor tıp yazdıktan sonra. Ve dedi ki ben o kurulda olursam sana asla onay vermeyeceğim ve okumayacaksın dedi bana. yirmi yıldır evden çıkmamış, sadece okul, ev, denizde gidip gelen biriydim. Oda düzeni, her şey bana ait. Şarjımın bitmesi, yolda kalmam, hepsi bana ait. Bu yıl dördüncü yıl tek başıma okuyorum üniversitede ve her şeyimi kendim yaptım.
Yazın ben sekiz beş mesai yapıyordum. Kalkıyorduk, geliyorduk buraya, gidiyorduk, ben evde ders çalışıyordum. Tamam, güzel. Yazılım, yapay zeka böyle ileri, gelecek falan böyle hayalperest düşünüyorum. Neler yapabiliriz, uygulamalar geliştiririz, parayı kırarız falan ama iş para değil. Yani onu ben şimdi daha iyi anlıyorum zaten. Kafada hesap yaptım. Dedim herhalde en kötü yirmi bin yaparım dedim. En kötüsü oldu, yirmi bin yaptım. <laughs> Sınav açıklandı. İşte kalktım yataktan, beni de zaten arkadaşlarım alıyor. Sınav açıklandı, bak bak. Açtım baktım T Y T iki bin, şöyle bir ayağa kalktım. Sonra bir A Y T'yi gördüm, bir düştüm böyle. Ben o zaman da dedim, sınav stresidir, şeydir, bunlar hiçbir şey. Yani hedefine ulaşamadın mı o tercih dönemi insanı acayip geliyor. Artık son günler. İşte birkaç kişiyle daha konuştum, ettim. Ya hep de bana şey söylüyorlardı, yani senden doktor olur. Neden? İşte sen merhametli bir insansın. Hani senin sevdiğim şey, yani bir insana yardım etmek, e, yani insanın beni çok iyi hissettiriyor yani. Bir işe yaradığını hissettiriyor. E, düşündüm ettim. Dedim tamam, ben tıp fakültesi yazacağım dedim. Oturdum, kendimi değiştirdim. Son gün. Kimseye söylemedim, dedim sürpriz olsun.
Sınav senesindeki o düşüşlerinizden sonraki nasıl motivasyon buluyorsunuz? Ben bunu merak ediyorum.
Takılmayın. Yani sınav, deneme sınavı sonuçta bu. Sen deneme sınavında ne kadar yanlış yapabilirsen o senin için aslında kar. Sınavda çünkü bir sürü etmen var. Bir sürü etmen değişip geçiyor. O an psikolojini toparlayabilirsen, düzgün olabilirsen, stresini azaltabilirsen e, o an zaten yapabileceğini yapacaksın.
Bir güvencem var ama mesela düşüş yaşadığımda kendimi toparlayamıyorum.
Bir daha düştüğünde daha çok düşersin. Çünkü kalkabilecek bir hedefin yok. Nereye gideceğini bile bilmiyorsun.
En iyi üniversite kötü bölüm mü? Kötü üniversite iyi bölüm mü?
Bu konuda. Hedef mi koyuyorsun, sınır mı belirliyorsun?
Sınava bu kadar süre varken ne yapıyordunuz?
dört ay kalmış. Kısa bir süre gibi mi geliyor sana?
Evet.
Yetiştirebileceğin şeyler olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Tamam, mesela neyi yetiştiremeyeceksin?
Mesela A Y T fen.
A Y T F'ni yetiştiremeyeceksin. O zaman bari A Y T matematiği yetiştir.
Ne yetiştiriyor?
Kâr zarar hesabı yap yani.
Evet.